Gözünüzü seveyim ya.
Sen kendini harcıyormuşsun hep kazanıp ha? Biz neyiz burada? Çıkar yemeğini ver.
Abi vermeyeyim, gözünüzü seveyim abi. Tek yemeğim bu ya.
Tek yemeğiymiş Eyüp, gördün mü? <laughs> Ver lan şunu.
Abi.
Fakir, aşağılık fakir.
Abi lütfen abi.
Senin yemeğe hakkın yok.
Abi lütfen.
Biz yeriz biz.
Başka bir şeyim yok abi.
<laughs> Fakire bakın, fakire koşuyor. <laughs> Ulan nasıl kötü adam gülüş yapıyorum lan.
İnşallah bir yudum suya muhtaç kalırsın. İnşallah bir yudum suya muhtaç kalırsın.
Dayıcım bir yudum suya muhtaç kaldım, yardım edin. Ulan adamın bedduası nokta atışı tuttu lan. Maşallah. Dayıcım yanlış anlama, dilenciyim de varsa bir balık kraker be.
Git buradan pis fakir. Kir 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 kir.
Yankıyı da ağzınla yapıyorsun ya. Bu kadar gaddar olunmaz ki. Kardeşim açlıktan sadece kafam kaldı kardeşim, yardım edin.
Lan milleti kandırma lan, in aşağı.
Hadi lan.
Zabıtayı arıyorum, bekle.
Kardeşim gidiyorum, tamam.
Lan çık dışarı lan. Git buradan çık.
Ne oluyor lan?
Çık git buradan, istemiyoruz lan seni.
Çık. Burada da mı buldunuz lan?
Bizim burası, uza git uza.
Bak kardeşim, dünya bizim diyenlerin daha dün cenazesine gittik. Uyandırayım bak.
Çık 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 çık.
Lan bak 2 bölümdür bana ters gidiyorsunuz, 2 bölümdür.
Lan çıksana çık.
Lan geri bas lan, geri bas.
Allah lan.
Lan git lan git. Allah topuk. Ulan beni buradan bir Allah'ın kulu çıkaramaz lan.
Allah geliyor.
Git lan. Ulan adam ateist çıktı ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kardeşim acelem var da yüzüme bir su çalsam be ha? Olur mu?
Olur olur olur.
Olur tabii, buyur.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Peki bu acelen nedir? Sonuçta kara toprağa varmayacak mıyız?
Doğrudur kardeşim. Sıcaktan eridim be. Bu ne?
Cehennem ondan daha sıcak.
Salih Amel? Sen misin kardeşim?
Benim kim olduğum...
Kardeşim ben kaçıyorum o zaman.
Ama bak hırsızlık yapıyorsun, hırsızlık.
Yok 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 kardeşim yok. Hadi bakalım.
Ne yapıyor lan bu? Lan!
Ne oldu kardeşim?
Ne yapıyorsun lan?
Kardeşim bu tavukların but olanı var mı ya?
Lan gitsene.
Geçen çaldıklarım yağlıydı biraz, yiyemedik bak. Az dikkat edin ya.
Ulan sen...
Onları hafif yağda kızartıyorsunuz ya, o daha bir güzel oluyor kardeşim bak. Kardeşim şu müziği de değiştirin be. Sırlar dünyasına mı geldik? İçimiz sıkıldı, market burası ya.
Ulan inşallah sokaklara düşersin be.
Ayna, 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 ayna. Ayna kardeşim, ayna.
Bir dilim ekmeğe muhtaç kalırsın be.
Aynısı sana, aynısı. Ayna. O bir kere olur kardeşim, o bir kere olur hadi. Hadi eyvallah.
İnşallah düşersin lan sokaklara, inşallah. Faruk abi ne oldu?
Yok bir şey kardeşim. Sokaklara düştüm.
Niye abi, ne oldu yine?
Kardeşim yani Pentagon'da, Rusya'da böyle bir teknoloji yok. Adam bedduayı bir çakıyor. Bak sabah bir kalktım sokaklarda kalmış. Böyle olmaz.
Abi bir işe sokalım seni ya.
Salak salak konuşma kardeşim. Aç mıyız açıkta mıyız ya?
Faruk şurayı da al. Şurayı.
Alayım abi, alayım abi.
Abi benim yövmeyi ne zaman vereceksin be?
O ne lan?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Niye geldin lan yine?
Doğru yolu buldum kardeşim. Hakkını helal et demeye geldim.
Ciddi misin lan?
Öyle kardeşim, senin beddualar roket gibi yani maşallah. Bazuka gibi. Artık helalinden kazanıyorum.
Aa iyi iyi. Hangi iş yapıyorsun?
Hırsızlık yapıyorum kardeşim.
Ulan.
Gasp, değnekçilik falan kardeşim, işte yolumuzu buluyoruz ya. Çay koyacaksan geleyim aç.
Ulan şerefsiz.
Efendim kardeşim.
Sen var ya aç gözlünün tekisin lan. Aç gözlünün tekisin.
Ben hiçbir zaman açgözlü olmadım kardeşim.
Yürü git.
Hiçbir zaman.